Meksika merkezli havayolu şirketi Volaris, Salı günü Orta Amerika ülkesi El Salvador'da bayrak taşıyıcı havayolu olarak bir yan kuruluşu başlatmak için düzenlenen törende şirketin ülkede Bitcoin ile ödeme kabul etmeye başlayacağını duyurdu.
Creo que va a ser la primera aerolínea en el mundo que va a aceptar Bitcoin.
Etkinliğe El Salvador Cumhurbaşkanı Nayib Bukele katıldı. El Salvador Cumhurbaşkanı Nayib Bukele şu sözleri söyledi.
No sé si habrá otra, pero por lo menos yo no conozco ninguna. Y esta sí va a aceptar Bitcoin. Y por supuesto Chivo Wallet.
Volaris'in dünyada Bitcoin kabul eden ilk havayolu şirketi olacağına inanıyorum. Başkalarının da olup olmayacağını bilmiyorum ama en azından şu anda başka bir şirket yok. Sadece bu şirket Bitcoin'i ve tabii ki elektronik parayı kabul edecek, dedi. Şirket Bitcoin ödemelerini etkinleştirmek üzere çalıştığını bildirdi.